Ebu Neci Amr İbni Abese Es-Sülemi, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Ben cahiliye dönemindeyken insanların sapıklıkta olduklarını ve Allah'ın katında faydalı bir amel üzerinde olmadıklarını zannediyordum. Onlar putlara tapıyorlardı. Bu arada Mekkeli bir şahsın önemli haberler verdiğini duydum. Hayvanıma binerek onun yanına geldim. Bir de ne göreyim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cüretkar kavminden gizlenmiş, faaliyetini gizli yürütüyor. Onunla gizli görüşmenin yollarını aradım. Mekke'de kendisine ulaştım ve sen kimsin dedim. Ben peygamberim cevabını verdi. Peygamber ne demektir deyince beni Allah gönderdi dedi. Seni ne ile gönderdi deyince hısım ve akrabayı gözetip kollamak, putları kırmak, Allah'ın tek olduğunu kabul edip ona hiçbir şey ortak koşmamak vazifesiyle gönderdi buyurdu. Sana bu işte yardımı olan kimler vardır dedim. Hür bir erkek ve bir köle cevabını verdi. O gün yanında Bilal ve Ebu Bekir bulunuyordu. Sana ben de uyup yardım için yanında kalmak istiyorum. Senin bu işe bugün için gücün yetmez. Ben halimi ve ortalığın durumunu görmüyor musun? Benim halimi ve ortalığın durumunu görmüyor musun? Şimdi sen kavmine dön. Ne zaman benim İslamiyet'i açıkça yaymaya başladığımı duyarsan o zaman yanıma gel buyurdu. Ben ailemin yanına döndüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etti. Ben ailemin yanında kalıp onun haberlerini elde etmeye gayret ediyordum. Medine'den gelenleri soruyordum. Derken Medine'lerden birkaç kişi geldi. Onlara Medine'ye gelen zat ne yaptı diye sordum. Halk ona koşuyor. Kavmi onu öldürmek istemiş ama başaramamış dediler. Bunun üzerine Medine'ye gelip peygamberin yanına girdim ve ey Allah'ın Resulü beni tanıdınız mı dedim. Evet, Mekke'de sen benimle buluşmuştun dedi. Ben de ya Resulallah, Allah'ın sana öğrettiği ve benim bilmediğim şeyleri bana öğret. Bana namazdan haber ver dedim. Sabah namazını kıl, sonra güneş bir mızrak boyu yükselinceye kadar ara ver. Çünkü güneş şeytanın başı ucundan doğar. O sıralarda şeytan ve yandaşları hareket etmeye başlarlar. Kafirler de o vakit ona secde ederler. Sonra dikilmiş mızrağın gölgesi azalıp bitinceye kadar nafile namaz kıl. Çünkü namaza melekler şahit olur. Allah'ın iyi kulları da hazır olurlar. Sonra namaza ara ver. Çünkü o vakit cehennem iyice alevlenir. Mızrağın gölgesi döndüğü zaman öğle namazını kıl. Çünkü namazda melekler şahit olur. Allah'ın iyi kulları da hazır olurlar. İkindiye kadar nafile kılabilirsin. İkindi namazını kıldıktan sonra güneş batıncaya kadar namaza ara ver. Çünkü güneş şeytanın başı hizasından batar. O sıralarda şeytan ve yandaşları etmeye başlarlar. Kafirler de o zaman güneşe secde ederler buyurdu. Ben ey Allah'ın nebisi bana abdestten haber ver dedim. Şöyle buyurdu. Sizden biriniz abdest suyuna yaklaşır, ağzına burnuna su verip burnunu temizlerse muhakkak ağzının, yüzünün ve burnunun günahları su ile birlikte dökülür gider. Allah'ın emrettiği şekilde yüzünü yıkarsa yüzünün günahları sakalının uçlarından akar gider. Sonra ellerini dirseklerine kadar yıkayınca parmak uçlarının da ellerinin günahları akan su ile gider.
akan su ile beraber dökülür gider. Başını meshettiği zaman başının günahları saçlarının uçlarından dökülen su dökülür gider. Ayaklarının topuklarına kadar yıkayınca da parmaklarının uçlarından ayaklarının günahları akan su ile birlikte akıp gider. Böyle abdest alan şahıs kalkıp namaz kılar, Allah'a hamd eder, ona layık olduğu sıfatlarla anar, kalbini de tam manasıyla Allah'a bağlarsa annesinden doğduğu günkü gibi günahlarından sıyrılıp tertemiz günahsız olur. Ravi Amr İbni Abese bu hadisi Ebu Umame'ye haber vermiş. Ebu Umame de aynı yerde bir adama bu kadar büyük bir sevabın verilmesine dikkat et. Hadisi naklederken hata etmiş olmayasın. Bunun üzerine Amr, ey Ebu Umame, yaşım ilerledi, kemiklerim zayıfladı, ecelim de yaklaştı. Allah ve Resulü adına yalan söylemek mecburiyetinde değilim. Eğer bu hadisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 1, 2, 3 hatta 7 defa duymuş olsaydım asla rivayet etmezdim. Fakat bu hadisi ben Resulullah'tan bundan da fazla duymuş bulunmaktayım demiştir.